Sizin olacak. Sizin olacak. Size getirdim.
Milli Eğitim Bakanlığı'nca hazırlanan ülke genelinde devam eden Kütüphanesiz Okul Kalmasın projesi kapsamında Çağatay Uluçay İlkokulu iki yüz adet hikaye kitabını ve okul öncesi eğitim malzemelerini Aşağı Kayapınar İlkokulu'na bağışladı. beş yıl önce eğitim öğretime kapanmış olan Aşağı Kayapınar İlkokulu vatandaşların talebi üzerine yeniden eğitime açıldı. Kayapınar Mahallesi Muhtarı Reis Eren okulun açılmasında emeği geçenlere teşekkür etti ve şöyle konuştu.
E, bu mahallemizin okulu geçen sene bu zamanlarda kapalıydı. E, ve burada vatandaşlarımızın, öğrenci velilerimizin talebi bize geldiğinde muhtarla biz de bununla ilgili başvurumuzu yaptık. İlçe müdürümüz e, Sayın Yıldıray Demirtaş'a sağ olsun bu konuda destek oldu. Bu okulumuzu açtık. Sizin de gördüğünüz gibi bu okulun öğrenci sayısı aşağı yukarı elliye dayandı. Çok şükür. E, her şey için teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir şey oldu.
Çağatay Uluçay İlkokulu Müdürü Yaşar İzgüç ise Milli Eğitim Bakanlığı'nca hazırlanan Kütüphanesiz Okul Kalmasın projesine Çağatay Uluçay İlkokulu olarak destek veriyoruz dedi.
Bugün Çağatay Uluçay İlkokulu olarak öğrencilerimizin bağışladığı kitaplardan okulumuza, bu Kayapınar okulumuza e, hikaye kitabı e, hediyemiz oldu. Onun yanında okul öncesi öğrencilerimiz için de ufak kırtasiye ve e, eğitim materyali hediyelerimiz oldu. E, Bu çalışmayı Milli Eğitim Bakanlığımızın Kütüphanesiz Okulla Kalmasın e, kampanyası kapsamında ilçe müdürlüğümüzün başlatmış olduğu Paylaşarak Okuyorum faaliyeti içerisinde yürüttük. Öğrencilerimizin yoğun bir katılımı oldu. Üç köyümüze ikişer yüzden altı yüz kitap hediye ediyoruz bugün. İnşallah önümüzdeki süreçte de öğrencilerimizin katkılarıyla bu e, kitap destekleri sürecek.
Öğrenci velileri ise Aşağı Kayapınar İlkokulu'nun tekrar açılmasından duydukları memnuniyeti dile getirdi ve emeği geçenlere teşekkür etti.